Los Angeles'a gidiyorum. Aktarmalı bir uçuş olacak. Vize gerekecek mi? Valizimizde neler olması gerekiyor? Kaç kilo taşımam gerekiyor? Hepsini bu videoda vlog tarzında sizlere anlatacağım arkadaşlar. Bakalım neler yaşanacak. Şimdi hep beraber videoya bakalım. Uçak biletlerimi aldım. Memurdan geçtik. Sonra şimdi gate'e doğru gidiyoruz arkadaşlar. Ah, neler oldu? Bunları anlatayım sizlere. Oturayım bir kenara. Oradan anlatayım sizlere. Tüm işlemleri orada yaptım arkadaşlar. Ee, ilk oradaki güvenlik görevlileri geliyor. Sizin pasaportunuzu inceliyor. İnceledikten sonra cidden sizin vizeniz uyuyor mu, uymuyor mu? Orada kalacak mısınız? Aktarma gideceğiniz yerde kalacak mısınız falan. O soruları soruyorlar. Ee, kalmayacağım diyorsunuz. Gideceğiniz yeri söylüyorsunuz. Pasaportunuzu alıyorlar. Ee, kontrol ediyorlar. Bazılarına soru soruyorlar. İlk defa mı gidiyorsun falan diye güvenlik görevlileri. Sonra artık oraya geçtikten sonra normal işte hangi havalimanı şirketiyle gideceksiniz onun görevlisi size artık pasaportunuzu alıyor. Sizin adınızı kontrol ediyor ve biletinizi veriyor. Ondan sonrası eğer green card'ınız yoksa harç pulu alıyorsunuz. Harç pulunu ile beraber Türk polisinin yanına gidiyorsunuz. Polisten geçiyorsunuz. Harç pulunu gösteriyorsunuz veya oturma kartınız varsa oturma kartını gösteriyorsunuz. Ben green kartımı ve pasaportumu verdim. Direkt kontrol edip sonra damga bastı, giriş damgası. Şimdi de uçağı bekliyorum. Genelde tüm işlemleri o şekilde tamamlıyorsunuz. Şimdi uçağa bineceğim. Frankfurt'a, Frankfurt'tan da Los Angeles'a. Günübirlik uçuşunuz varsa hiçbir sıkıntı yaratmıyorlar size. Eğer uzun bir aktarmalı uçuşsa, yani gün aşırı bekliyorsanız sizin o gideceğiniz aktarma, aktarma bulunduğu yerden vize istiyorlar. Vize göstermenizi istiyorlar. Eğer günübirlikse hiçbir problem yaratmıyorlar arkadaşlar. Yani bilet almaktan çekinmeyin. Gün içerisinde alacaksınız ve aynı havalimanından kalkışınız varsa bir sıkıntı yaratmıyorlar. Sizlere bildireyim dedim. Şu an saat altı. Biraz yorgunum. Şimdi uçağa bineceğim. Frankfurt'a gideceğim. Orada da aklıma gelen şeyler olursa yaşadıklarım falan anlatırım sizlere. Şimdi bakalım, uçalım.
Bitte werfen Sie jetzt einen Blick in die Informationskarte mit allen Sicherheitshinweisen. Sie finden diese in Ihrer Sitztasche mit der Anleitung zur
Almanya'ya indim. İnerken uçaktan ayrılıyorsunuz. Sonra sizi görevli karşılıyor. Görevliye sorabilirsiniz hangi, e, nereden binmem gerekiyor falan diye. Şu uçuşum var diye. Ya da panolardan takip edebilirsiniz. Ben görevliye sordum. Z altmış altıya gideceksiniz dedi. Sonra takip ettim. Bloklarda o bloğa geldiğinizde artık sizleri görevliler karşılıyor. Görevlilere vizenizi falan kontrol ettiriyorsunuz. Uçak biletinizi. Sonra oradan ayrılıyorsunuz. Şu anda ben de gate'e geldim. Blokların içinde gate'ler var, kapılar var. Şu an oraya geldim. bir iki saat sonra da bineceğim artık. Sonra da Los Angeles. Burada ne gerekiyor falan anlatacağım sizlere. Eğer aktarmalı uçuş alırsanız bu videoyu izlemeniz yeterli olacaktır zaten. Uçuşta ortalama, şöyle yapayım. Uçuşta ortalama sekiz kilo kabin bagajı istiyorlar. Bir de sırt çantası alabiliyorsunuz. Bir de ayrıca yirmi üç kilo da normal alt bagajınız oluyor. Bunları teslim ediyorsunuz veya ben kabin bagajını yanımda taşıyorum. Bazen uçakta aktarmalı uçtuğunuz için öbür uçağa geç taşıyorlar. Ertesi gün geliyor. Belki bir hafta sonra geliyor adresinize. Ne olur ne olmaz diye önemli eşyalarımı kabin bagajına dolduruyorum. Sonra da büyük ba-, büyük bagajı da veriyorum arkadaşlar. Siz buna dikkat edebilirsiniz. Ee, onun dışında bagajınızı almıyorsunuz. Aktarmalı uçuş olduğu için onlar aktarıyor zaten uçağa. Hiç bununla alakalı problem çekmenize gerek yok. Aynı havalimanından alıyorsunuz. Onlar üstlerine yazıyor zaten en son nereye gideceğini. Onlar kendileri aktarıyor.
Bagaj almaya geldim. Yukarıda birazcık yoğundu. Neler oldu anlatacağım sizlere. Şimdi bagajımı alacağım. Sonra da arkadaşlar gelecek zaten, beni alacak. Şimdi bagaj bekliyoruz arkadaşlar. Bagajımız geliyor. Evet. Valizimizi de aldık. Şimdi bizim çocuklar beni alacak. Bakalım.
Resul Başkanım, hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk, hoş bulduk arkadaşlar. Welcome to Los Angeles.
Yolculuk nasıldı? Hızlıca alalım hemen.
Kanka yirmi saat ölüm ölüm ya.
Kötü müydü?
Şu Amerika'yı Türkiye neden yakın yapmamışlar? <laughs>
Bavulu şuraya mı koyalım? Kaneye sordular, bir daha söyle.
Kan girdim işte, o vize memuru bana diyor ki kaç, kaç sigara sigara getirdim mi diyor.
Ha.
Ben de yok sigara getirmedim dedim. Diyor kaç pa...
Getirdin mi?
Getirdim.
<laughs>
<laughs> Şimdi bakacak, onunla mı uğraşacağım? Sonra şey sordu, kaç para getirdim falan diye sordu.
Tamam.
Ben dedim ilk para getirdim mi sordu. Evet dedim. Kaç kaç para getirdin dedim. on dolar dedim. Tamam dedi. <laughs> Tamam.
Harbi kaç dolar getirdin?
on dolar vardı yanımda. Ka- yani kredi kartı var diye.
Ciddi mi? Ha şey, keşi soruyor sana.
Ha, keşi soruyor.
Ha, okey.
Çünkü para aklıyor musun aklamıyor musun o muhabbetten dolayı para soruyordu.
<laughs> on dolara.
Ben de dedim on dolar.
O, ben de şey zannettim. Al şu yüz doları harçlık yap falan filan diye.
<laughs> Sonra çıktım öyle geldim işte.
Kanka.
Resul çok güzel havada geldin kanka.
Ne?
Çok güzel bir havada geldin biliyor musun?
Hayda.
Sonuna geldim eve. Bizim çocuklar da spora gittiler. Onlarla sohbet muhabbet ettim. Şimdi evde tek başımayım. Sizlere de o en son valiz almadan önce neler yaşadım onları anlatacağım. O valiz almaya gitmeden önce artık uçaktan iniyorsunuz. Sizleri vize memurları, gişe memurları karşılıyor. Gümrük memurları diyeyim. Orada evraklarınızı falan gösteriyorsunuz. İki tane sıra var. Birisi Amerika vatandaşları, birisi de Green Card ve farklı vize türleri olanlar. Kesinlikle dinleyin arkadaşlar. Buraya geldiğinizde bu yaşayacağınız bir durum. O sıraya girdim. Geç kalmamaya ve hızlıca hareket etmeye çalışın. Çünkü ben yarım saat bekledim. Bir buçuk saat bekleyenler de oluyor. Ben bir önceki geldiğimde bir saatten fazla beklemiştim. Hatta Amerika'da aktarmalı uçuşum olduğu için kaçır, kaçırma ihtimalim var. Önümdeki kişilere falan yardım eder misiniz? Uçuşum var, kaçırabilirim, önünüze geçebilir miyim falan diye böyle böyle söyle söyle bayağı bir kişinin önüne geçmiştim. Yardımcı olmuşlardı. Yoksa uçağı kaçıracaktım. Her neyse, sıram geldi. Fotoğrafı sizlere gösteririm. Bu sıraya giriyorsunuz. O gişe kısmında sizlere sorular soruyorlar. Hani Green Card'ım olduğu için hiçbir problem, yani farklı sorularla karşılaşmayacaktım. Girdim. Bana kaç ay kaldığımı, sigara getirdim mi getirmedim mi onu sordu. Bir de para getirdim mi diye, yanında para var mı diye sordu. Ben de üç ay kaldığımı, sigara getirmediğimi ve param var, on dolarım var diye cevapladım. Orada birazcık adam tutuldu. Sonra tamam dedi, bay bay dedi. Oradan çıktım. Sonra valiz aldım. Bir önceki gelişimde de evraklarım vardı. Green Card'da kapalı zarf veriyorlar. Onu açmışlardı. İşte adres değişikliği istiyor musun, istemiyor musun diye. Bir önceki gelişimde de Work and Travel'a geldiğim için nerede çalışacağımı, ne iş üzerinde çalışacağımı falan sormuşlardı. Böyle bir gümrük memuruyla karşılaşmış olmuştum. Sizlere de anlatayım. Bunlar yaşandı. Sizlerde de benzer durumlar yaş- yaşanacak. Zaten sizlere vize memurları Ankara'da veya İstanbul'da vize memurları onayladığı için orada da geçerli bir sebebinizi sunuyorsunuz. Work and Travel'a geldiğinizde nerede çalışacağınızı, ne yapacağınızı falan bahsediyorsunuz. Veya Green Card'da geldiyseniz ufak tefek işte nerede kalacaksın falan diye sorular soruyorlar. Ya da Green Card'da geldiyseniz eğer yurt dışında kaç ay kaldınız? Yanınızda para var mı? Bazıları para aklamaya çalışıyor. on bin doların üstüne getirdiyseniz bunu beyan etmeniz gerekiyor falan. Bu durumlar yaşanıyor. O ufak tefek onları soruyorlar. Onları sordular. Ben de valizlerimi aldım. Sonra geldim artık Los Angeles'tayım. Bu süreçte neler yaşayacağım, neler olacak? Birazcık kendimi yazılım üzerinde ilerleteceğim. Ufak tefek de artık Los Angeles'ta önceki işte nasıl çalışıyorsam onlar da devam etmiş olacağım. Genel olarak bu şekilde geçti yolculuğum. Kesinlikle bütünlemesiyle dinleyin arkadaşlar. Sorunuz olursa alt kısımda, yorum kısmında bana belirtirseniz ve videomu da beğenirseniz arkadaşlar çok sevinirim. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Bay bay.